Merhaba sevgili arkadaşlar. İlişkiler koçlukta en çok başvurulan konulardan biri. Hemen hemen tüm meselelerimiz ilişkilerimize dayanıyor. Bu nedenle yeni nesil harika bir iş modeli olan, esnek bir iş modeli olan ve çağın mesleklerinden kabul edilen koçluğa adım atmak isteyenler veya bu konuda derinleşmek isteyenler ilişki koçluğuna yöneliyorlar. Koçluk programı seçerken itibarlı olmasına, bilimsel tekniklere dayanmasına ve uygulanabilir olmasına dikkat etmek gerekiyor. Pozitif İlişkiler Akademisi, Pozitif İlişki Koçluğu Eğitimi, ilişkilere çok boyutlu bir bakış açısıyla, tamamen bilimsel tekniklerle donatılmış, konunun uzmanları tarafından sunulan I C F onaylı dopdolu bir program. Kendimizi daha iyi anlamak, ötekini daha iyi anlamak, gerektiğinde çatışmayı yönetebilmek, gerektiğinde duyguyu yönetebilme becerisini kazanmak için size gerekli tüm bilgiyi ve uygulamaları sağlayan bir program. Yeni dönem kayıtlarımız başladı. Gecikmeden bize ulaşın, sınırlı kontenjanla başladı. Detayları görüşelim. Sevgi ve selamlarımla.